Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hoş geldiniz. iki bin yirmi bir Türkiye Küçükler ve Yıldızlar yaş grupları satranç şampiyonasında neler oldu neler. Yani dokuz yaş kızlar kategorisinde e, Senem Gül Başsarı Mersin iline kayıtlı sporcu ve Mardin iline kayıtlı sporcu Tuana Abak arasında oynanan maçta, yani maç üç buçuk saat sürdü ve çok enteresan bir maç oldu. Çok basit başladı aslında. dört at açılışıyla başladı ama o kadar uzun sürdü ki daha henüz bitti. Yani hava karardı artık, yani üç buçuk saat sürdü gerçekten. Sabırları için tebrik ediyorum iki oyuncuyu da. dört at açılışıyla başladılar ve e, çok basit giden oyunda e, dokuz yaş bir oyuncuya göre gerçekten çok olgun kararlar, çok olgun fikirlerle bezeyerek maçlarını yaptılar ve en sonunda da riske girmek istemedi iki tarafta, berabere kestiler ama gerçekten özellikle fikirlerini görmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. İnanılmaz bir maçtı. Yani ben kanter içinde kaldım. üç buçuk saattir yani oturmaktan belim ağrıdı. Tebrik ediyorum kızlarımızı. Hem Senem Gül'ü hem Tuana'yı tebrik ediyorum. Bu arada Senem Gül bin dört yüz yirmi altı U K D puanına sahip. Tuana Abak da bin dört yüz iki U K D puanına sahip. Turnuva başlamadan önce birinci seri başı Senem Gül'dü, ikinci seri, seri başı da Tuana'ydı. O yüzden bir erken final niteliğindeydi bu beşinci tur. Haydi hız kesmeden maçımıza başlayalım ama lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Haydi maçımıza gidiyoruz. Basit başladık. E dört ile başladı Senem, bu arada Senem beyazdı. E beş ile cevap veriyor Tuana. At F üç, at C altı hamlelerinden sonra at C üç geliyor ve at F altı hamlelerinden sonra normalde fil B beş şeklinde devam eder. dört at açılışı, fakat fil E iki varyantına giriyor Sinem. Daha sonra fil E yedi ile siyahlar cevap veriyor. D dört sürüşü yapıyor. Burada D dört alınabilir aslında E D dört ile. Hayır dedi siyah, ben gerilimi devam ettireceğim dedi ve D altı sürüşünü tercih etti. Burada normalde beyazlar rok yapabilir. Fil E üç oynayabilir, fil G beş oynayabilir. Değişik değişik hamleler var. Fakat H üç oynamayı ilk önce tercih etti. H üç tabii de fil G dörde gelmesini engellemek için ve bir e, hep yapılan bir hamle H üç varyasyonlarda tercih ediliyor. Bir sıkıntı yok. Rok geldi siyahlardan, beyazlarda rok yaptıktan sonra siyahlar da H altı sürdü. Fakat burada diyeceksiniz ki tamam siyahlar da H altı yaptı. Hep şey gidiyor. Ne derler buna? E, simetrik gidiyor. Hayır. Özellikle burada belirttim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda göreceksiniz. H altı seçilmiş bir hamle. Fikir önce at H yedi, daha sonra at G beşe gelsin, at buradan sapsın ve D dört piyonunu alayım şeklinde bir düşünce barındırıyordu. Bunu gören beyazlar file üç oynadı. D dört piyonu kuvvetlendirdi. Yine de siyahlar vazgeçmedi. At H yedi oynadı. Daha sonra beyazlar fil B beş oynadı. Burada arkadaşlar tabii ki D beş sürüşü çok güzel bir hamleydi. Niye? D beş sürüşünden sonra at eğer bu şekilde kaçarsa direkt B dörtte düşüyor zaten. E, sürüşten sonra at kaçarsa piyon sürüşüyle kenara geliyor. Ölü at oluyor ya da at kendi yerine kaçması gerekiyor. Çünkü diğer yerlere zaten gelemiyor gördüğünüz gibi.
O açıdan çok önemli bir hamle D beş hamlesi. Fakat e, beyazlar tercih etmedi. Fil B beş oynadı. Fil B beş fikri de zaten basit arkadaşlar. Atı alayım, daha sonra da E beş piyonu düşüreyim şeklinde düşünüyordu. Şöyle aldım, aldı, aldım, ben aldım. Daha sonra atla aldım. Bir piyon öne geçtiğim şeklinde düşünüyordu siyah, e, beyazlar. Ama at G beş hamlesiyle birlikte e, siyahlar çok değişik bir oyuna girdi. Şimdi diyeceksiniz ki tamam atla alsın. Atla alırsa bu sefer buradan piyon düşüyor arkadaşlar. Daha doğrusu piyon düşmüyor da. Yani burada bir denge bozukluğu oluyor. Aslında atla alması da mantıklı olabilirdi. Fakat almadı. Fille almayı tercih etti. Ben olsam da atla alırdım aslında. Fil çarpı G beş hamlesinden sonra bu arada bilgisayar enteresan bir şekilde H çarpı G beş yap diyor. Ama siyahlar fil çarpı G beşi tercih ettiler. Burada diyeceksiniz ki atla yesin, vezirle yesin. Olmuyor arkadaşlar, o e, piyon düşüyor. Ondan dolayı burada yapması gereken hamle fil çarpı C altı hamlesi. İlk önce o attan kurtulmamız lazımdı. Burada enteresan bir tercih arkadaşlar. Bu piyonu aldığın zaman şöyle bir varyanta giriyor. Mesela bunu aldık diyelim ki. Daha sonra piyon aldı, piyon aldı, atla piyonu alıyor. üç altı piyona üç altı yedi piyon beyazlar öne geçmiş oluyor. Hem de ayrıyetten bir piyon da fazlası olmuş oluyor bu aşamada. O bakımdan e, fil çarpı C altıdan sonra doğru hamle olan E çarpı D dördü yaptı siyahlar. Fakat bir piyon kaybetmekten kurtulamadılar. At çarpı D dört hamlesinden sonra B çarpı C altı ve at çarpı C altı ile birlikte tahtaya bakıyoruz. üç piyon siyahların, üç altı yedi piyon da beyazların bulunuyor. Beyazlar şu aşamada e, bir piyon öne geçtiler ve sıfır seksen sıfır doksan gibi bir üstünlükleri vardı. Asıl olay bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Burada tabi vezir tehdit altında. Vezir iki yere kaçabiliyor. İsterse D yediye kaçar, isterse E sekize kaçar. D yedi daha doğru aslında ama arkadaşlar dokuz yaş kategorisinde bir oyuncu kalkıp da vezir D yediye oynamaz. Niye filin önünü kapatmayayım şeklinde. O yüzden vezir E sekiz hamlesini anlayabiliyorum. Burada at iki yere kaçabiliyor. İster D dörde kaçar, ister D dörde kaçar. İkisi de var. B dörde kaçmak isteyen daha sonra D beşe oturma ya da D üçe oturma fikirleriyle gelebilir. D dörde kaçmak isteyenler de ilerleyen zamanlarda atı F üçe alayım şeklinde fikir yapısına sahip ya da ilerleyen zamanda B beşe alayım şeklinde düşünebilir. O yüzden at D dört oynadı beyazlar enteresan bir şekilde. Burada bilgisayarın hamlesi ki zaten e, görünür de bir hamle. Kale B sekiz hamlesi arkadaşlar. B sekize gelsin kale diyor ve B iki piyona baksın hem de yarı açık hatta alsın şeklinde düşünüyor. Fakat siyahlar enteresan bir hamle yaptı. Fil F altı. Tabi de fikri çok güzel. E, atı kaldırırsa diyor bu atı yerim diyor. Duble piyon olur diyor. Çünkü zaten burada piyon yapım zayıf diyor. Ya da ilerleyen zamanlarda D dört atına vezirle de basarım diyor bir şekilde diyor. E, filini güzel bir yere oturttuğunu düşünüyor. Bu arada siyahların çift fili var. Onu da göz ardı etmeyelim. Beyazlarda da çift atı var. Burada fil F altı hamlesine karşı at D beş çok kuvvetli. Tabi at D beşe karşı da vezir E beş var arkadaşlar.
Çok ileri varyantlara girmek istemiyorum. Zaten dokuz yaşındaki sporcuların bu ileri varyantları görmesi çok çok zor. Stockfish hamleleri bunlar. Ama ben yine de göstermek istedim. At D beş var. File basıyor. İşte vezir E beş de karşılık veriyor. Ata basıyor. At file alıyor falan filan. O şekilde hamleler var. Burada beyazlar tabii kale E bir oynuyor. Sebebi de arkadaşlar piyonu korumak istiyor ve, ve e, vezirle kaleyi aynı sütunda barındırmak istiyor. Burada e, yine vezir E beş hamlesi var. Niye vezir E beş hamlesi var? Ata basıyor. Hem de veziri güzel bir yerden geliştirmiş oluyor. Buna kale B sekiz ile cevap veriyor siyahlar ve piyona basıyor. Şimdi burada e, yine at D beş hamlesi var ama çok ileri seviye bir hamle. Ben sadece görülsün diye gösterdim. Burada e, aslında B üç hamlesi de var piyonu korumaya yönelik. Ama tabii ki bunu da beklemem ben dokuz yaş e, bir sporcudan. Niye? Çünkü siyah karede iki tane atı varken siyah kareleri bu şekilde zayıflatmak istememiş olabilir. O yüzden kale B bir gibi zayıf bir hamle yapıyor beyazlar. Olsun, yine de çok büyük bir hata diyemeyiz. Bilgisayar diyor ki filini mutlaka B yediden geliştir. Ama siyahlar arkadaşlar dokuz yaşındaki sporcular için bunlar radikal kararlar ama aslında yapılabilirdi. Kalenin önünü kapatmak istemedi herhalde, bilmiyorum. File E altıya oynadı. Burada çok enteresan bir durum arkadaşlar. Öncelikle şundan bahsedeyim. Fil niye buraya geldi? Tabii de A ikiye basmak için hem de gelişmiş oldu. Vezirle kalenin bağlantısını sağladı. Güzel bir hamle. Tabii piyonu alamıyor ama ilerleyen zamanlarda at buradan kalkarsa diye düşünülmüş bir hamle. Tabii bunun savunması da var. Nasıl? B, B üç sürersiniz. Hem piyonu savunursunuz hem B ikiyi savunursunuz. Kale özgür kalır. Tamam, siyah kaleleri zayıflatırsınız ama B üç bir çözüm yoludur. Burada asıl bakmamız gereken hamle at çarpı E altı hamlesi ki zaten at çarpı E altı yapıldı. Bakalım at çarpı E altı hamlesinden sonra vezirle de alınabilir, piyonla da alınabilir. Peki vezirle mi almak daha mantıklıdır, piyonla mı almak daha mantıklıdır? Arkadaşlar piyonla almak daha mantıklı. Niçin? Vezirle alırsak ne oluyor? Önce ona bakalım. Vezirle diyelim ki aldık. Ne yapacak siyahlar? Pardon beyazlar. Tabii ki de atını koruyacak ya da atını kaçıracak. Kaçırmayı tercih etmez. Korur büyük ihtimalle. Vezir diyelim ki vezirle korudu. E burada ne yapıyor? Atı alıyor. Vezir atı alınca savunmacı gitti. Buradan piyonu alıyor. İlerletelim hatta yapalım. Aldı. Aldı çünkü önemli. Piyonu aldı ya. Arkadaşlar burada çok güzel bir hamle var. Bunu göstermem lazım. B üç. B üçün tehdidi nedir? Kale A bir vezir düşüyor. Tek hamle arkadaşlar vezir A altı. Yine de kale A bir oynuyor ve vezir burada bir şekilde savunmaya çalışıyor ama savunamıyor. Ee, buradan bir piyon kazanıyor. Beyazlar bu şekilde üstünü devam ettirebiliyor. Bu konuyu e, anlatmak istedim. Vezirle alırsak bu oluyor. O yüzden piyonla almak siyahlar için daha mantıklı. Hem kalenin önü açılıyor ilerleyen zamanlarda F ikiye baskı kurmak için hem de merkezdeki hakimiyet için gayet önemli bir hamleydi. F çarpı E altı hamlesi ki siyahlar bunu buldu. Vezir D iki oynanıyor arkadaşlar. Vezir D iki normal bir hamle. E tabii ki de ata koruma getirecek duble piyon yapısına sahip olmamak için. Buna karşılık siyahın hamlesi çok enteresan. Vezir C altı. C üçteki gerilimi arttırmaya yönelik bir hamleydi. Güzel bir hamleydi ve beyazın hamlesi gerçekten dokuz yaşındaki bir sporcunun gerçekten bulduğu için gurur duyduğum bir hamle at D bir. Diyeceksiniz ki bu mu yani hamle? Ne güzel hem atını kaçırdı hem de B ikiyi korudu. Ne var bulunabilir arkadaşlar?
Atı gerilere oynamak, manevra yaptırmak kolay değildir küçük sporcular için. Burada siyahlar için bilgisayarın özellikle önerdiği hamle vezir A dört hamlesi. Fakat siyahlar bu hamleyi kaçırıyor ve vezir B altı yapıyor. Tabii fikir olabilir diye söylüyorum. Hani ben düşündüm bunu, fikri yoksa bilgisayar önermiyor zaten vezir B altıyı ama benim tahminim Tuana'nın fikri şuydu. Fili gelirim bu şekilde D dörde oturturum. F ikiye hem fille hem vezirle hem kaleyle baskı kurarım diye düşünmüş olabilir. E tabi bunun savunması da ya B üç ya da C üç. C üç daha mantıklı arkadaşlar. Hem veziri savunmaya çekiyorsunuz B iki savunmasına hem de filin D dörde gelmesini engelliyorsunuz. Ki zaten ee, bu yapılmıyor arkadaşlar. At E üç oynanıyor. At E üçün amaçlarından bir tane şu olabilir tabii ki. Şimdi at E üç hamlesiyle bir, bu arada şunu söyleyeyim. Fil piyonu alıyor gibi görünüyor ama fil açmazda kaldığı için alınmaması lazım. E, amaç ne olabilir? E tabi at C dört ile veziri isteyeceğim ya da at G dört ile fili isteyeceğim olabilir. Ki zaten bundan çekinen siyahlar ne yapıyor? Veziri peşin peşin C altıya oynuyor ki at C dörde gelemesin şekli, aynı zamanda D dörde tehdit ediyor. Diyeceksiniz ki ya D dört alınmaz arkadaş. Niye alınmaz? Çünkü atla açarak tehdit var. Bakalım alınabiliyor mu alınmıyor mu? Beyazın tercihi C üç. C üç tabii ki artık şu B iki piyonundan kurtulmak istiyor korunmasından. Çünkü kaleyi azat etmek istiyor. Aynı zamanda merkeze yönelik de bir hamle. Filin çeşitli yerlere gelmesini engellemek için bir hamle olabilir. Burada işte hamle vezir çarpı E dört. Siyahlar sonunda verdiği piyonu geri alıyor ve eşitliği tam manasıyla maçta sağlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kötü bir hamle. Niye at G dört var? Bakalım at G dörde geldiği zaman arkadaşlar burada çok enteresan bir hamle var. Onu göstereceğim. Ama at G dörtte bir problem yok. Vezir kaçar, vurursa kaleyle vurur, iş biter. Burada bilgisayar çok enteresan bir hamle gösteriyor. Fil G beş hamlesi. Vezirimi alırsan diyor, ben de senin vezirini alırım diyor. Çok enteresan bir hamle, izleyelim. Bakın neler oluyor. Diyelim ki veziri aldı. O da veziri aldı. Diyeceksiniz ki piyon alıyor. Piyon alıyor bir tane. Alsın bakalım neler oluyor. Piyonu aldığı zaman ben de fille piyon alıyorum. Diyeceksiniz ki bu yemiyor mu? Hayır. Açmazlar. Okey. Peki diyelim ki burada beyazlar ne yapacak? Beyazlara bir hamle yaptıralım. Mesela beyazlar da kale E yedi oynasın mesela. Diyeceksiniz ki buradaki piyon alınmıyor mu? Evet alınabiliyor arkadaşlar ama daha sonra siz de piyon kaybedebiliyorsunuz. O noktada birazcık e, beyazlar için de siyahlar için de çok tehlikeli bir hamleydi. O yüzden e, bu tercih edilmiyor ve vezir G altı tercih ediliyor. Siyahlar da beyazlar da hiç riske girmiyor. Vezir G altı hamlesi sonra at çarpı F altı. Piyonla alınması lazım diyor enteresan bir şekilde e, şey e, deyiver. Kafam karıştı arkadaşlar. O maç o kadar uzun sürdü ki. G piyonuyla al diyor bilgisayar. E, burada şunu göstereceğim arkadaşlar. G piyonuyla alırsak ne oluyor? Kale E altıyı alabiliyor mu? Hayır alamıyor çünkü vezir kaleyi alır. Bunu da göstermiş olalım. Burada kaleyle alınması tercih ediliyor arkadaşlar. Şöyle e, onu göstereyim. Nerede? Heh, kale çarpı F altı alınıyor. Daha sonra vezir D dört oynuyor. Vezir D dördün amacı tabii de piyonu almak şeklinde bir hamle. Burada siyahlara tavsiye edilen hamle kale B'den F sekize oyna. O piyonu bırak şeklinde Bir öneri var arkadaşlar. Güzel bir saldırı var siyahlar için. Fakat bunu yapmak yerine kale B yedi oynuyor siyahlar. Ben açıkçası Tuana'dan kale B yedi hamlesini hiç beklemiyordum. Yani hiç değilse kale F sekiz, kale B'den F sekiz oynar diye ümit ediyordum. Çünkü kale B yedi çok fazla basit bir hamle gibi oldu gibi geldi bana. Çok fazla düşünme Tuana. Bu arada şunu hatırlatayım. Tuana'nın maç bittiğinde kırk dakikası falan vardı. Ama e, Senem Gül'ün bir dakikası, bir buçuk dakikası kalmıştı. Beyazlar çok fazla düşündü. Siyahlar çok fazla düşünmedi bence. Vezir E dört oynanıyor. Tabii kale isteniyor arkadaşlar. Kale istek altında. E, aynı zamanda vezirler kırışma teklif ediliyor. Vezir tabii de kırışacak artık. Kale E dört hamlesinden sonra hamle E beş. E tabii ki de kalenin bu tehdidi önemli bir tehditti. O tehditten kurtuldu E beş hamlesiyle. E, beyazların buna karşı cevabı B üç oldu. Niçin B üç oynuyor? B iki piyon tehdit altındaydı. Kaleyi azat etmek için yaptığı bir hamle. Daha sonra buradaki piyon sürüşleri çok hatalı hamle var arkadaşlar ama yani şöyle söyleyeyim. Çok büyük bir hata olmadıktan sonra söylemeyeceğim. C beş sürüşü gerçekleşti ve buna da C dört gerçekleşti. Bu C dört biraz hatalıydı. Niye? Kalenin hareket kabiliyetini çok kısıtladı. Mesela bilgisayar kale A dört öneriyordu. Sen artık C dörtten sonra kalenin A dörde gelmesini engelledin. Buna da A beş şeklinde bir cevap var. Burada kale D bir önerilen hamle ki zaten de e, zayıflıklardan yararlanmayacağız mı rakiplerimizin? Şu anda tahtada en büyük zayıflık D altı piyonu, geri kalmış piyon. Buraya odaklanmalıydı beyaz. Onun yerine kale E'den E bir, daha doğrusu kale dörtten E bir oynadı ve kalelerini buluşturmuş oldu. Burada beyazlar süre sıkışması yaşıyor. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Kale F sekiz hamlesi geliyor. Burada kale F sekizden sonra kale B'den D bir öneriliyor. Kale E'den D bir oynuyor. Problem değil. Çok da kötü bir hamle değil. Ve burada yapılan hamle kale B altı. Tabii piyon savunulacak artık. Diğer kaleler savunulacak. Burada e, şah F bir oynanıyor. Bilgisayarın önerdiği hamle de G üç hamlesi. Ama şah B bir oynanıyor. Kabul edilebilir hatalar bunlar. Ka-, e, kale F'ten B sekiz. Bu hamleyi çok fazla anlamadım. Yani tabii ki de aşikar A dört sürülmek isteniyor da yemez ki, niye yesin? Yani çok da daha sonra bir sürüş daha buradan ne kazandırır bilmiyorum ki öyle de oluyor zaten. Daha sonra kale B iki oynanıyor. Tabii fikir kale D'den B bir oynanması. Kaleleri dublelemek istiyor aynı hat içerisinde. Şah B yedi, şah yaklaşıyor. Burada ısrarla F dördü gösterdiği için buraya gösterme arkadaşlar. Bilgisayar diyor ki beyaza F dört kazançtır diyor. Ben çok fazla ilerletmedim, zaten geç de olmuştu. Ama siz bir inceleyin diye buraya koyuyorum. F dört hamlesi çok enteresan bir hamle. F dört yerine G dört oynanıyor. Şah E yedi şah yaklaşıyor. Şah E iki şah yaklaşıyor. A dört fikri gerçekleştiriliyor. Kale D'den B bir fikri gerçekleştiriliyor. Ve kale B dört gerçekten güzel bir hamle. Ee, Zaten hani piyonla koruyayım kaleyi aynı zamanda diye düşünmüş bir hamle. Güzel bir hamle. Şah D üç, şah yaklaşıyor. A üç sürüşüyle ver kaleyi. Kale kaçtıktan sonra artık orası iyice tıkandı. Kale F sekiz hamlesiyle bir alan, bir oyun oluşturmaya çalışıyor siyahlar ki güzel de bir hamle kale F sekiz hamlesi. Kale F bir hamlesinden sonra ise kale F üç şah, kale kapattı yedi. Piyonla aldı. Acaba dedim şahla alınabilir miydi burada? Ama siyahlar merkezden geçer elde etme tehlikesi var. O yüzden merkeze piyon taşımak daha mantıklıydı. Kale B sekiz hamlesi güzel bir hamle, mantıklı bir hamle, fikir barındıran bir hamle. H dört geliyor ve kale D sekiz hamlesiyle piyon korunuyor. İlerleyen zamanlarda o piyon zayıf bir piyon olacağı için şah E dört geliyor. Şah E altı geliyor. Çok güzel kilitledi iki tarafta ve kale F beş hamlesiyle kale artık aşağılara doğru iniyor. İşte G altı hamlesi birazcık sıkıntılı bir hamle. Kale F ikiden sonra G altı hamlesinin sıkıntısı işte şimdi başlıyor. Arkadaşlar siyahlar kesinlikle kale H sekiz oynamalıydı. Kale H sekiz yerine kale G sekiz oynadı ve şu anda beyazlara oyun kazanç. Ama ne yaparsa kazanç, G beş sürmez, yani sürmeyecek tabii G beşi. Başka bir şey oynaması lazımdı. G beş sürüyor. Daha doğrusu pardon, G beşte bir sıkıntı yok. G beşte bir sıkıntı yok. Ee, siyahlar şah E yedi oynuyor. Ha, şah D beş sıkıntı. Burada artık alacaksın. Yani geleceksin kaleni F altıya koyacaksın. Kaleyi F altıya koymadı. Gitti şah D beş oynadı. O yüzden beyazlar kazancı kaçırdı. H çarpı G beş, H çarpı G beş hamlesinden sonra tek hamle kale H sekizdi zaten. Burada yine de kaleyi F altıya sokma ihtimali vardı beyazların. E dört oynamayı tercih etti. Kale H üç oynandı ve burada arkadaşlar iki tarafta birbirine beraber teklif etti. Erken finalin kazananı yok. Ama arkadaşlar Senem'de Tuana da çok güzel oynadı. Mersin iline kayıtlı Senem'le Mardin iline kayıtlı Tuana gerçekten çok muazzam bir maç yaptılar. Yenişemediler, berabere kaldılar. Olsun, çok muazzam bir maçtı. Ben üç buçuk saat ekrandan hiç ayrılmadan izledim. Çok keyif aldım. Yarın tekrar e, yeni maçlarla görüşürüz arkadaşlar. Yarın e, genel kategorilerde yedinci tur oynanacak. Kızlar kategorisinde altıncı tur oynanacak. Tek tur yapılacak. O da öğleden sonra olacak. Öğleden sonraki, daha doğrusu akşama kalır büyük ihtimalle. Akşam yeni videoyla yine sizlerle birlikte olacak. iki bin yirmi bir Türkiye Yaş Grupları Satranç Turnuvası'nın en güzel maçlarını analiz etmeye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olsunlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Bay bay.